Allah Azze ve Celle onları maymunlar yaptı diyoruz, Allah Azze ve Celle onları domuzlar kıldı diyoruz misal. Yani yeryüzünde insanoğlunun ibretlik olarak kendisine örnek alacağı en kötü topluluk İsrail Hiç şunu merak ettiniz mi? Yani bu kötülük İsrail nasıl başladı? Hani ne yaptı da bu adamlar? Hangi türlü bir şerrin kapısını araladılar da Allah Azze ve Celle bu kadar üst üste lanetini bunların üzerine indirdi derseniz, Peygamber aleyhissalatu vesselam bu ayet-i kerimeyi tefsir ederken bu işin nasıl başladığını anlatıyor. Diyor ki İsrail oğullarında ilk meydana gelen zaaf şuydu. Yani bu tabi hadiste yani tercümede zaaf diye tercüme etmişiz. Fakat hadisin orijinalini söylüyorum. Evvelu naqsin diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. İlk eksiklik. Yani Beni İsrail'i Allah azze ve Celle karşı kötü duruma düşüren, ilk defa onları eksik konuma getiren ilk adım, ilk eksiklik şuydu diyor aleyhissalatu vesselam. Onlardan biri, kötülük yapan birine rastladığında ey adam Allah'tan kork ve yaptığın işi bırak. Çünkü bunu yapman sana helal değildir derdi. İşte bu Allah'a davettir. Yani siz birinin kötülük yaptığını gördünüz diyelim ve gittiniz o adama ey adam Allah'tan kork, senin yaptığını Allah Azze ve Celle helal kılmamıştır dediğiniz zaman karşınızdakine onu Allah Azze ve Celle'ye davet etmiş olursunuz dedi aleyhissalatu vesselam. Fakat ertesi gün tekrar onunla karşılaştığında bu durum onu beraber yemek, içmek ve oturmaktan alıkoymazdı. Onlar böyle yaptıkları için Allah onların kalplerini birbirine benzetti. Allah en tehlikeli kısmı burası zaten. Allah onların kalplerini birbirine benzetti. Yani düşünün ki kardeşler bir toplum var ve bu toplum Allah'a şirk koşuyor. Bu toplum Allah'a her türlü isyan ile isyan ediyor. Siz de bu toplumun içerisinde yaşayan bir bireysiniz. Siz Allah'ı birliyorsunuz. Siz Allah'a itaat ediyorsunuz. Sizin bu toplumla aranızda bu anlamda hiçbir benzerlik yok. Fakat neticede Allah sizin kalplerinizi birbirine benzetiyor ve sizi de bu insanlardan kılıyor. Yani burada gerçekten Müslümanın tüylerini diken dikeni olması lazım. Ben Müslümanım. Küfürden, şirkten, fıstan teberri ediyorum. Fakat buna rağmen Allah Azze ve Celle beni bunu yapan insanlarla aynı kefeye koyuyor. E senin Rabbin kimseye zulmetmez. وَمَا اِنَّ اللّٰهَ لَا يَزْلِمُوا اَحَدًا Allah Azze ve Celle hiç kimseye zulmetmez. وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّا مِنْ abid <الْعَبِيد> ''Senin Rabbin kullarına zulmeden değildir.'' diyor Allah Azze ve Celle. Peki buna rağmen niye Allah beni bu müşriklerle aynı kefeye koyacak? Çünkü ben onları uyarıyorum, daha sonra uyarıyı terk ediyorum. Onları uyarıyorum. Yani diyorum ki, ''Bunları yapmayın, bunları terk edin, Allah'tan korkun.'' diyorum. Fakat belli bir zaman geçtikten sonra onlarla beraber oturduğum için, onlarla beraber yiyip içtiğim için, onlarla akrabalık yaptığım için artık onlara bir şey diyemiyorum. Çünkü siz de biliyorsunuz. Yani bir adamı İslam'a davet edersin, hayra davet edersin. Ya icabet eder, ya senin bulunduğun ortamda o münkeri terk eder veya da sen daveti terk etmişsin demektir. Bunun başka bir yolu yoktur. Ya yani da aranızdaki bütün bağlar kopar. Adam hem münkerine devam ediyorsa, hem de seninle aynı ortamı paylaşıyorsa demek ki sen daveti terk etmişsin. Madem sen daveti terk ettin, öyleyse Allah Azze ve Celle senin kalbini ona benzetiyor. Niye biliyor musunuz kardeşler şundan? Çünkü Allah Azze ve Celle kıskançtır. Çünkü Allah Azze ve Celle kıskançtır. Bunu ben söylemiyorum. Bunu onun peygamberi ve elçisi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Hani Saad peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün dedi ki sizden biri eşini e, zina yaparken yakaladığında dört tane erkek şahit getirmediği müddetçe bir şey yapamaz. Saad radıyallahu anh kalktı dedi ki ey Allah'ın Resulü ben karımı yatakta başka bir adamla yakalayacağım. Ondan sonra çarşıya koşacağım. Millete diyeceğim ki dört tane şahit getirin. Vallahi dedi ikisini doğru öldürürüm. Yani o yataktan ikisi de sağ çıkmaz dışarıya. Peygamber aleyhissalatü vesselam tebessüm etti. Dedi ki siz Sa'd'ın kıskançlığına şaşırıyor musunuz? Şüphesiz ki ben saatten daha kıskancım. Allah ise benden daha kıskançtır. Dikkat edin. Şüphesiz ki ben saatten daha kıskancım. Allah ise benden daha kıskançtır ve Allah'ın kıskançlığı Allah azze ve celle'nin hudutlarının çiğnenmesidir. Allah'ın kıskançlığı Allah'ın hudutlarının çiğnenmesidir. Yani mesela diyelim ki burada toplum münker işliyor. Toplum her türlü şirkin içerisine batmış, Allah azze ve Celle senden bir şey bekliyor Müslüman olarak. Hele bakayım diyor kulum benim hudutlarım çiğnendiğinde kalbinde bir acı hissedecek ve buna bağlı olarak bu insanları bana davet edip benim azabımla bunları korkutacak mı? Yoksa dünya hayatını, dünya rahatını, bu insanlarla arasını bozmamayı, dikkat edin, bu insanlarla arasını bozmamayı benimle olan ilişkisine tercih mi edecek diye Allah Azze ve Celle bekliyor. Sen tercihini insanları kırmamak ve insanlarla aranı bozmamak pahasına insanlardan yana koyduğun anda Allah Azze ve Celle'nin kıskançlığı devreye giriyor. Madem sen beni tercih etmedin onları tercih ettin diyor. Alınsın kalplerinizi birbirine e Artık ne iyiliği iyilik olarak bileceksiniz ne de kötülüğü kötülük olarak bileceksiniz. Onun için kardeşler bir Müslüman insanları Allah'a davete, davete terk ettiği zaman Allah Azze ve Celle birincisi ona lanet ediyor peygamberlerinin dilinde. ikincisi onunla o davet etmediği topluluğu belli bir noktada birleştiriyor. Belli bir noktada kalplerini birleştiriyor ve onlara aynı kefeye koyuyor.